Hmm. Hava çok kapalı. Yağmurlu. Bayağı kapalı yani. Normalde bu saatler Cihangir'in odası güneş içinde olur. Şu anda saat sekize geliyor. sekiz on beş gibi evden çıkmamız gerek. Gel bakalım. Ben çantanı takayım. Ben mi taşıyayım istersen? İçinde bir, bir tane kitabın var. Beslenme çantamı da al. Geliyorum. Giyin ayakkabılarını. Çantamı alıp geliyorum. Hadi bakalım.
Peki.
Gel bakalım.
Beni içeri almıyorsun.
<laughs> Çok şükür sular geldi.
İçeri.
Ben Cihangir'i okula bırakıp geldim. Hemen bir banyoyu temizledim. En hızlısından çekemedim. Şimdi mutfağı temizleyip kahve demleyeceğim. Saat ona geliyor. dokuz kırk beş. Mutfağı toparladım, temizledim. Ee, dünden makarna vardı, onu çıkardım Cihangir'in öğle arası yemesi için. Bir de şimdi mercimek çorbası yapacağım. Her gün yemek yapmıyorum. İşte bazen kahvaltı, bazen yemek değişiyor. Zaten henüz bugün dördüncü günü okulun. O yüzden işte ilk iki gün mesela kahvaltı yaptık. Ee, dün yemek yedik. Bugün de yemek yiyeceğiz öğlen arası. Bu şekilde değişiyor. Evi de toparladım. Tüm evi havalandırdım. Şimdi çorbamızı yapıp hemen kahve demleyelim çorba pişerken. Tamamız.
Şimdi mis gibi yağmurlu havaya karşı kahvemi yudumlayacağım. Mis gibi kokuyor. Cihangir geldi. Şimdi yemek yiyeceğiz. Bugün hava yağmurlu olduğu için de uzun kollu üniformasını giydirmiştim. Normalde iki üç gündür o tişörtünü giyiniyordu. Şimdi yemek yiyeceğiz. Önce ona makarna koyacağım. Peşine çorba içmek istedi. Nerede? Bakarız şimdi. Kendime çorba koydum. Oğlum da makarnasını yedikten sonra o da çorbasını içecek. Çocuğumu okula götürdüm ve geldim. Öğlen araları böyle çok fazla bir şey çekemiyorum. Çekemeyeceğim gibi. Kısa video çekerken, short çekerken de dikkat ettim. Bir baktım öğlen arası hiçbir şey çekemiyorum. Çünkü nasıl bitiyor anlamıyorum yani. İşte on ikiye on geçe okuldan geliyorlar. Gidip alıyorum daha doğrusu. Saat biri yirmi geçe tekrardan okulda olmaları gerekiyor. Yani on üç on beşte biz evden çıkıyoruz. Okul ve ev arası böyle üç dakikalık bir mesafemiz var. Çok şükür ki ev ve okul yakın. Hani böyle servis sıkıntımız falan yok. Çünkü servisle gidip gelen çocukların daha hani kısa süreli zamanı oluyor, olur diye tahmin ediyorum. İşte gelir gelmez hemen yemeğini yiyor Cihangir. Ya da kahvaltısını yapıyor her ne hazırlamışsam. Sonra işte dinleniyor. Birazcık futbol oynamaya böyle kalkıyor ama ben dinlenmesini istiyorum. Çok oynatmıyorum. Çünkü zaten okulda her teneffüs futbol oynuyorlarmış. Ee, işte birazcık telefonumdan oyun falan oynadı bugün. Ben hemen mutfağı toparladım. Sonra işte çıktık. Okula geçti. Bugün de veliler toplantısı var. Üç buçukta oraya gideceğim. Kendime şimdi bir kahve yapıyorum. Oğlumun veliler toplantısına gittim, geldim. Bu aralar her gün başım ağrıyor ama çok fazla bir baş ağrısı yani. Gerçekten fazlaca ağrıyor.
Ay ben ne yaptım ya? Baş ağrısından o kadar dalgınım ki semizotunu nasıl doğradım bakar mısınız? Bu böyle buna bıçak girmemesi gerek. Of, birazcık dalgınım. Neyse artık şöyle büyük büyük doğrayalım. Geçenlerde markette semizotu görüp almıştım. Çok severim. En sevdiğim yeşilliktir ama asla böyle katletmem semizotunu. İlk kez böyle bir şey yapıyorum. Dalgınlığıma verin gerçekten. Normalde böyle direkt olarak kopara kopara atarım. Böyle bir hmm, hataya düştüm şimdi. Birazcık su içeceğim. Şimdi sarımsaklı yoğurt hazırlayacağım. Az bir yoğurdum vardı. Şimdi ona hemen sarımsaklarımı hiç tabağa almıyorum. Zaten yoğurt az kalmış. Şöyle şu şekilde karıştırıp tuz atalım. Şunu aslında videonun estetiği açısından güzel bir kaba alabilirdim. Ama işte şeftali mi anneciğim?
Kayısı istiyorum anne.
Dur vereyim.
Evet, şiftali, şiftali.
Ama işte şey, yani nasılsam, gün içerisinde neyi nasıl yapıyorsam inanın ki hep öyle gösteriyorum işte. Böyle yapıyorum yani. Ben ekstra bunu bir kaba boşaltmıyorum normal <laughs> günlük hayatımda. O yüzden videoda da o şekilde gösteriyorum. Salata yapıyorum, yer miyiz?
Yeriz.
Çok sağlıklı bir salata. Bu semizotu salatası bunun adı.
Mesela neydi? Ben hiç duymadım semizotu.
Semizotu hiç yemedin çünkü sen ama o kadar sağlıklı ki ben buna bayılıyorum.
Tadı güzel mi?
Tadı da çok güzel. Küçükken tadına bakmıştın ama şu an hatırlamıyorsun büyük ihtimalle. Böyle bir hemen tadına bakayım.
Aman duşa girip çıkmam gerek. Sen kahvaltını yap. Ee, ben yatağını toplayayım. Sonra hemen giyinelim, dişini fırçalayıp çıkalım. Anlaştık mı beyefendi? Anlaştık mı? Nutella var onun içinde.
Ne?
Nutella var. Okula da tost.
Ben tost sandım.
Okula yaptım tostu. Bu Nutellalı. Su da vereyim ya. Biz okula gidiyoruz.
Ne ben buranın.
Kokudan benim de midem bulandı. Apartmanda çok ağır bir yağ kokusu var sabah sabah. Üf. Onlarla mı gitmek istiyorsun?
Ay ben senden önde olduğum için böyle.
Bugün Cihangir hiç beslenmesini yapmamış, öyle söyledim. Arkadaşıyla birlikte kantine gitmişler. Şimdi bakalım doğru mu? Evet, içi dolu. Bir de suluğunun şurasını koparmış ama sıkıntı yok. Yani şuraya takılıydı bu ama her türlü yine kullanılıyor. Sorun yok o yüzden. Bakalım, evet hiç açmamış bile beslenmesini. Şimdi birazcık bunlardan yer, birazcık çorba içer. Şu. Anneciğim kurabiye de yaptım, ondan da yeriz. Cihangir çorba içecekti. Yani ben öyle düşünmüştüm, mercimek çorbası. Ama beslenmesine hiç dokunmadığı için şu anda beslenmesini yapıyor. İşte tostu var, şeftalisi, sütü. Şimdi yaptığım kurabiyelerden de birazcık koydum. Bunları yiyecek. Okul çıkışta artık çorbamızı içeriz. Akşama da en sevdiği arkadaşı geliyor Cihangir'in bize. Mehmet Latif geliyor değil mi?
En sevdiklerimden biri.
Evet. Yine okula.
Bir buçuk saat sonra görüşürüz artık. Bir buçukta dersleri başlıyor. Üçe beş kala çıkıyorlar tekrar. Ve akşam için neler hazırlayacağım onu ufak bir konuşalım ama şöyle mi alsam size daha mı güzel olur? Ee, su içeceğim. Çok yoruldum. Şimdi bugünün menüsü şu şekilde. Bugün kendimi çok yormak istemiyorum. Evim de temiz böyle. Belki bir işte banyoya bir çamaşır suyu dökerim. Ee, çok yorulmadan hazırlanmak istiyorum akşama ki böyle arkadaşımla yorgun olmadan rahat güzel bir vakit geçireyim. Pastaneden tatlı aldım. Yer aldım bir paket. Aldım, ziron yapacağım. Zironu biliyor musunuz bilmiyorum. Bayburt'ta olanlar bilir. Yaparken gösteririm size. Böyle e, yoğurtlu mantı gibi oluyor. Yani yufkayla yapılan bir şey. Üzerine sarımsaklı yoğurt, işte tereyağlı sos ya da işte mercimekli sos. Milföyü e, ya bezelyeli ya sosisli yapacağım. Ama büyük ihtimalle böyle salçalı, soğanlı, bezelyeli bir harç yapar. Buna bayılıyorum. İndirimde görünce almak istedim. Arkadaşımın kızına şu spreyi aldım. Simli vücut spreyi. Menüsü kurabiyemiz yapıldı. Ekler ve tartoletler alındı. Tatlı olayı tamam. Ziron yapacağız. Milföy yapacağız. Bir de pidelerimizi fırınlar. Daha sonra da böyle tereyağıyla çok lezzetli oluyor. Bunları da denemenizi tavsiye ederim. Yani bugün full hazır odaklı gittim. Şimdi hazırlıklara başlayalım. Ee, evim temiz dediğim gibi sadece bir banyo temizliği yaparız yine. Öyle ufak da bir konuşmuş olduk. Sizinle başlayalım. Bakın şöyle minik kıza hediye aldım ufak. Ve şuradan bantlayalım bence. Minik bir hediye paketi hazırladığım, evde böyle bir hediye paketim vardı. Bu şekilde. Kızlar şöyle servislerimi çıkardım. Burada limonum ve toz şekerim var. Buna e, ekler ve tartoletler gelecek. Şu cam tabağın birine mini pideler, alttaki cam tabağa da milföyler gelecek. Şöyle iki kişi olacağımız için servisler, çay tabakları, çatallarım çıktı. Üzerine pudra şekeri dökeceğim. Buna da ziron yapacağım. Şimdi e, milföyün içini hazırlayalım ve sarımsaklı yoğurdunu hazırlayalım zironun. Sonra da gidip Cihangir'i alır geliriz.
Biz yine okuldan Cihangir'imi aldık. Eve geçiyoruz. Böyle bir çam ağacı vermiş öğretmeni. Bahçeye dikecekmişiz bunları, öyle söyledi. Artık okul bitti. Eve geçebiliriz. O kadar lezzetli olmuş ki kaşık kaşık yememek için kendimi tutuyorum. Şimdi ne kadar koyayım bunu bir ayarlayacağım. Hı. Bence bu ayar iyi çünkü diğer türlü taşabilir. Şu an tam kapandı. Şunları tepsiye alalım.
Tepsimin arkası da hep su lekesi. Masam hazır. Arkadaşımı bekliyorum. Çayımı da demledim. Ben de hazırlandım. Oğluşum da hazır. O da arkadaşını bekliyor. Ben de arkadaşımı bekliyorum. Aynı yaşta çocuklarımız, araları bir hafta, bundan birkaç kere daha videolarda bahsetmişimdir. Ee, şöyle menümüz bu şekilde. Çayı da demledim. Peşine de güzel bir kahve içeriz. Oraları çekebilir miyim bilmiyorum böyle, çünkü bayağı konuşacağımız şeyler birikti. Ee, belki çekemeyebilirim. Belki bu şekilde kapatırım videoyu ama kahve falan içersek belki kenarlara ufak fotoğraflar bırakırım. Masamı beğendiniz mi kızlar? Yorumlara bekliyorum. Çayım da orada demleniyor.
Bakayım. doksan. Yok.